Tahliye taahhütnamesi nedir? Tahliye taahhütnamesi, kira sözleşmesinin önemli bir parçasıdır ve genellikle kiracının sözleşme süresinin sonunda taşınmayı kabul ettiği belgedir. Hukuki güvence, taahhütname, kiralayanın mülkü kira süresinin sonunda tahliye etme konusunda hukuki bir güvence sağlar. Eğer kiracı sözleşme süresinin sonunda taşınmayı reddederse, kiralayanın tahliye işlemi için yasal bir dayanağı olur. İcra yetkisi, taahhütname, icra daireleri tarafından kabul edilen ve icraya konu olan bir belgedir. Kiracının taşınmayı reddetmesi durumunda, kiralayan icra yoluyla tahliye hakkını kullanabilir. Zararların karşılanması, taahhütname genellikle mülkün orijinal durumuna dönmesi ve varsa hasarların giderilmesi konusunda da taahhüt içerir. Bu nedenle, kiracının mülke zarar vermesi veya mülkü orijinal durumuna getirmemesi durumunda, kiralayanın zararları karşılama hakkı olur. Daha fazla bilgi için çözüm avukatlık nokta org web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.